Merhaba, ben Sema Akyasan. İkili bölme ağacı ile meyve tespitinden bahsedeceğim size. E, nesne tespiti, belli bir sınıfa ait görüntülerdeki nesnelerin varlığının saptanmasıdır. Sınıfa ait görüntülerin avantajları: belli bir sınıf için <coughs> beklenen nesneler hakkında genele uygun kolay çalışma yapmaktır. Alınan resmin farklı veri yapılarıyla gösterilmesi, görüntü üzerinde belli bölgenin şekil, renk ve ebat bilgilerini konu edineceğim. Sınıf imgelerinin amacı nedir? Yapılan bazı araştırmalara göre R O I ilgi alanı bulmaya yönelik çalışmalar yapılmıştır. Işık dağılımı, gölgelenme, kötü piksel kalitesi sorunlarıyla karşılaş, karşılaşılmıştır. Bunun nedeni olarak ise resim e, piksel tabanlı tanımlamak, resmi, R G B renk uzayından çıkmamak, algoritmaların e, çalışma süresi ve overfitting yani e, aşırı uyum olarak e, gösterilmiştir. Adımları nelerdir? Resim yüklenir öncelikle. Piksellerden ikili bölüntü ağacı meydana getirilir. Ağaç sondan başlayarak ziyaret edilir. Kriterleri sağlayan düğümün e, alt ağacı olarak e, sonuç olarak verilir. Avantajları ise çoklu ölçekli olmaları büyük avantajdır bu. E, farklı kaynaşma yöntemlerini desteklerler, füzyon yöntemlerini. Maksimum ağaçlara göre daha avantajlıdırlar. Hızlı hesaplanmaları açısından maksimum ve minimum ağaçlara göre avantajlıdır. Çünkü her parent'ın iki çocuğu olmak zorunda. Önerilen yaklaşım, bu avantajlar göz önüne alındığında meyve saptama için e, ikili bölme ağacının kullanılmasına karar verilmiştir. Birleştirme yöntemi olarak piksel sayısının ağırlıklı ortalamaları kullanılmıştır. Yol alanı e, renk alanı olarak seçilir. Parlaklık kanalını kapatarak ve kırmızıdan maviye olan mesafeyi ölçerek R G B'ye göre avantaj sağlar. Bununla ilgili e, bulduğum bir formülizasyonda e, bu şekilde. E, LifeCLEF iki bin on beş bitki yarışmasında belirlenen training verileri için meyvelerin görüntüleri alınmış e, ve yapılan deneyin sonuçlarına göre otuz dokuz görüntüde on yedi meyvenin tamamı saptanmış. yedi görüntü için düşük kesim, on üç görüntü için çoklu kesim, iki görüntüde ise e, algılama başarısız olmuştur. İkili bölüntü ağaçları e, görüntülerin gösteriminde kullanılan hiyerarşik bir yöntemdir. Aşamaları yapraklardan başlayarak e, birleştirme hareketiyle yapılır. Pikseller teker teker değerlendirilir. Sabit bölge analizi e, işlem miktarını azaltır. Çalışılan yere göre e, renk ortalaması, bölge alanı ortalaması ve ağırlıklı ortalama e, birleştirme yöntemi kullanılır.
Bu şekilde görülebileceği gibi farklı renk grupları bir araya gelir ve tüm meyveyi oluşturur. Soldaki meyvenin iki farklı eşikle tespiti sağdaki meyvenin kendisine eşit oluyor. Ee, gölgede, gölgede ve düşük ışıkta çekilen görüntüler veya meyvenin, e, meyvenin önünde bir bariyer varsa e, bu görüntüyü sağlayamıyoruz, elde edemiyoruz. Sonuçlara geldiğimizde e, meyve tespiti için ikili bölme ağacı kullanılmıştır. Birleştirme kriteri olarak ağırlıklı renk ortalaması kullanılmıştır. Ağaçta belirli bir daireselliğe sahip bölgeleri tanımladığımızda e, aydınlatma ve bariyerle ilgili sorunlar vardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.